İşte 5 aylık evli Beyza Gelin'in çeyizi. Anadolu motiflerinin ilmek ilmek işlendiği 5 şiş yün patikler, nakış ve dantellerle bezenmiş havlular, gelinimize kayınvalidesinden hediye, kadife üzeri gümüş işlemeli hazır ev babeti, tığ işi ve iğne oyalı model model yazmalar, kaneviçe işlemeli etamin seccade ve tesbihler gelinimizin rakiplerinin beğenisine sunduğu çeyizi.
Çeyizim için yorumlarınızı bekliyorum.
Ben başlamak istiyorum Beyza'cığım. Öncelikle çeyizini beğendim. Genel olarak bana hitap ediyor renk tonları. Ancak biraz az buldum öncelikle. Daha sonra şu parçayı sormak istiyorum. Bu parça acaba ne, ismini bana söyleyebilir misin?
Yani şöyle, kayınvalidemden bana hediye geldi. Bu tarz şeylerden çok fazla anlamıyorum ama anladığım kadarıyla patik.
Hı hı. Patik, <laughs> anlıyorum. Yani bunun patik olmadığı kesin kızlar. Çünkü buna biz pisi pisi diyoruz ve bunu folklor oyunlarında 23 Nisan gösterilerinde genel olarak giydik. Şöyle gördüğümüz kadarıyla. Yani bilmiyorum, çeyiz sergiliyorsun ama daha ne sergilediğini bilmiyorsun. Bilmiyorum.
Yani bunu buraya koymuş olamazsın.
Şu şekilde kayınvalidem dediğim gibi hediye etti. Tabii ki koyacaktım. Bunun haricinde ben daha modern takılmaya çalışıyorum. Bunları seviyorum. Çeyizden kesinlikle anlamam. Bunları baştan söylüyorum. Dediğim gibi evet, programa katıldım. Kayınvalidemden, annemden parçalar var. Onun haricinde başka ürünlerimiz var. Ama dediğim gibi ben çok fazla anlamam, çok fazla bilmem. Çeyizi de çok fazla sevmem ama program için tabii ki bunların hepsini çıkardım.
Beyza'cığım, anlamadığın çok ortada. Zaten sadece havlulardan ibaret. Sadece bir yeleklerimiz var.
Evet,
Seccade var. Buna ben çeyiz diyemem açıkçası.
kendi çeyizim zaten.
Yani sadece seccade. O kadar, bir de havlu.
Kendi çeyizim yok zaten. Yani kendi yaptığım bir çeyizim yok. Çünkü çeyiz hiç sevmiyorum. Hatta annemden ve kayınvalidem de zaten istemedim. Ama yine de getirmişler sağ olsunlar.
Beyza'cığım, burada bir leke var. Hani çeyizin yeni olduğunu düşünüyorum. Yani bu nedir? Hani sandıktan mı çıktı yoksa kullanmıyor muydun?
Yani bunların hepsi
Kullandığım bir ürün mü?
yok, kullanmıyorum. Komple zaten bunların hepsi kapalıydı. Bohçalarım geldiği gibi zaten buraya getirdim. Dediğim gibi hiçbirisini kullanmıyorum, ihtiyaç duymuyorum. Dediğim gibi o şekilde kapalı bir şekilde duruyordu.
Canım 5 aylık evlisin. Bu lekenin olması normal değil bence.
Şu şekilde bence de normal değildir ama dediğim gibi kullanmıyorum. Olduğu gibi paketlerinde duruyordu.
Peki.
Yani çok özen gösterilmemiş gibi duruyor o zaman. Çünkü bunun hani sana hediye olarak geldiğini düşünürsek açıkçası hani çok güzel bulmadım hani bu şekilde servis edilmesinin. Ayrıca şuna da değinmek istiyorum. Çok fazla demode geldi açıkçası bana. Hani çeyiz tamam hani eskiye dayanıyor evet ama şu an daha modern çeyizler de yapılabiliyor.
Evet.
Hani bu şekilde demode bir şekilde olması beni çok mutlu etmedi açıkçası.
Şu şekilde şuradan yola çıkarak devam edelim arkadaşlar. Çünkü az önce de dediğim gibi ben kendime çeyiz yapmadım. Ailemden de kayınvalidemden de kesinlikle çeyiz istemedim. Onlar zamanında yapmış.
Zamanında yaptıkları çeyizleri bana hediye ettiler. Dediğim gibi kendime ait hiçbir çeyizim yok. Yani kendim yapmış olsaydım tabii ki daha modern olabilirdi. Ama çeyiz nasıl modern olabilir bilemiyorum çok fazla.
Peki
Yani evinde kullanabileceğin şekilde modernlikte olabilir. Mesela bu sehpa için kullanılıyor. Hani sehpanın üstüne hani kullanabileceğin bir parça olsaydı daha güzel olabilirdi tabii ki.
gelin demek çeyiz demek. Bunda iddialı olmayacaksan neyde iddialı olacaksın? Ben onu anlamadım.
Bence gelin demek çeyiz demek değil.
Çeyiz demek tamamen bak örtüyü kaldırdığım gibi direkt yatağı görüyorum yani sadece serpiştirmişler.
İşte dediğim gibi
Yani bana göre çok boş, tamamen
Aynen,
Bunları kim yaptı
havlu.
şurada da bir şey keşfettim.
peki?
Masa örtüsü galiba, değil mi?
sofra bezi olarak geçiyor. Evet, masa örtüsü olarak geçiyor.
Peki hazır olarak mı alındı yoksa hani yanındaki işlemeler iğne oyası mı, nasıl şekilde yapıldı onu da merak ettim
Hazır parça.
Hayır, hiçbirisi hazır değil.
açıkçası.
Kayınvalidem hazırladı çoğunu.
Burada da bir parça var. Arkadaşlar size de göstereyim şu şekilde. Aynen.
Bunun rengi çok hoşmuş.
Evet, bunun rengi güzel. Bu da sanırım nevresim mi bu?
Evet.
Bu hazır mı peki?
Yoksa şöyle açayım.
Onu çok fazla bilmiyorum ama hazır olsaydı muhtemelen kayınvalidem koymaz diye düşünüyorum. Dediğim gibi çoğunu zaten o getirdi sağ olsun.
Hı hı.
İstemedim. Normalde gerçekten hiç sevmiyorum ama yine de hepsini koymuş sağ olsun.
Senin yapmış olduğun bir el emeği var mı? Hani o göremedim burada bir şey.
Yok hayır, dediğim gibi ben ilgilenmiyorum.
Hani bir yorum yapamıyorsun, mutfakta aynısın, çeyizinde aynısın. Ayrıca çeyizinde gerçekten eksik parçalar görüyorum ben burada. Yani yeleklerin olsun, hani az görüyorum.
Eksik değil. Hiç yok.
Her şeyde bir yoruma cevapsız kalıyorsun ve ben bundan çok rahatsızım. Dediğim gibi çeyiz konusunda da seninle muhatap olamıyoruz. Yani bu yorumunu çok saçma buluyorum ve gerçekten çok sinirleniyorum.
Yani şu şekilde.
Puanlamalarımızda da o zaman hiç kavga veya şeye girmeyeceğiz, eleştiriye girmeyeceğiz. Burada çünkü çeyiz yok. Yok yani.
Senin yorumlarını alabilir miyiz çeyizle alakalı? Mesela detayları nedir? Ne oyalarla yapılmış? Bunları öğrenebilir miyim senden?
Ama benim şu an benim çeyizimde değiliz.
Ama fark etmez. Aynı neredeyse her şey.
Ama ben sana soruyorum, öğretici bir şey olsaydım, yani ben öğretecek olsaydım ben sana zaten bunun bunun olduğunu söylerdim. Ben bilmediğim için sana merak ettiğim için soruyorum.
Ama bilmiyorsan yorum da yapmayacaksın.
Ama ben sana soruyorum sonuçta, bilmek istiyorum ve sen bana cevap veremiyorsun.
Şimdi Beyza'cığım bilmediğini söylüyorsun, öğretelim o zaman. Bu, evet.
Ben de öğrenmiş olurum, evet.
Bu mesela etamin. Bu mesela piko, dantelle birlikte işlenmiş. Gayet bunda emek var. Bunlar zaten patik olduğunu biliyoruz. Bu mesela tamamen hazır bir işleme.
Şurada bir şey var, ben bunu da görmek istiyorum.
Bunda bir işlem yok. Keselerimiz var. Bu keseleri kullanıyor musun?
Yok hayır.
Evet, o kesenin şekli biraz bana farklı geldi
<laughs> Bunu ben çanta
Evet.
açıkçası. Yani süs olarak mı yapıldı, hani yoksa
yaparım. <laughs> Şöyle kullanırım yani.
Bence
Evet kızlar.
gerçekten kullan diye mi yapıldı, onu
görsel olarak
Bunları çok fazla kullanmıyoruz ama misafirimiz geldiğinde tek kullanımlık olarak verebiliyoruz.
tam anlayamadım. Bunun işlemesine ben bayıldım. Özellikle iğne oyası sanırım bu Ayşegül. Sen daha iyi bilirsin benden.
İğne oyası.
Evet.
Aynen.
Mevlütlerde genelde bunları takıyoruz.
Evet, bunu çok beğendim.
Daha şık görünmesi için.
Renk açısından da bayıldım.
İşlemesi çok güzel. Ben de çok beğendim.
Aynen.
Evet.
Tak bakalım. Güzel oluyor.
Şöyle.
Ayşegül, bu haftanın çeyiz profesörü sensin sanırım.
Bu haftanın profesörü benim.
Tecrübeli gelinimiz.
Gerçekten benim çeyizim çok fazla ve emek olarak da çok fazla emeğim var.
Artık bize bol bol çeyizleri öğretirsin.
Siz de göreceksiniz zaten. Yani belki örtümüzü görmeyebiliriz, yani o kadar söyleyeyim. 4,5 senenin vermiş olduğu bir emek ama Şimdi 4,5 senelik evliyiz ama bu mesela dağıtabiliyoruz, hediye verebiliyoruz. Öyle yaptığım halde benim çeyizim fazlalıkla çok fazla var. Yani onu da inşallah göreceksiniz yani.
Ben şunu alabilir miyim?
Senin gününü de göreceğiz Ayşegül. <laughs> Bakalım.
Göreceğiz hayatım. Yoksa burada konuşmazdık yani bunları.
Bakalım, çok iddialısın bu konuda.
İddialıyım.
Ben bunu çok beğendim. Bunu kim yaptı peki?
Bunu da dediğim gibi kayınvalidem yaptı.
Çok güzel.
Ellerine sağlık.
İyi ki kayınvalidem varmış hayatım.
Evet. <laughs>
<laughs> Yoksa var ya çok fena olacakmış.
Evet.
Ama güzel yani.
Kayınvalide veya anne dışında hani çeyizine katkıda bulunan oldu mu? Onu merak ettim ben de.
Yok hayır. Yok hayır. Zaten hiç kimseden kabul etmedim.
Aha. Ha, anladım.
İstemedim.
Beyza, rakiplerinin yorumları seni biraz üzdü mü yoksa bana mı öyle geliyor?
Biz de...
Yok hayır. Gayet rahatım şu an. Dediğim gibi ben zaten hoşlanmıyordum. O yüzden yorumlara gayet açığım. Tabii ki herkesin kendi düşüncesi ve ben bu durumlara katılmıyorum. Çeyizi sevebilir, çeyizleri gerçekten çok sevebilir ama dediğim gibi ben sevmiyorum.
Hayır. Ben sana katılmıyorum. Bu sevmekle alakalı bir durum değil. Çeyiz her zaman herkese olan.
Peki,
Sen sevmiyordun değil mi? Sevmediğini söylüyorsun ama şu an çeyizi bize gösteriyorsun.
evet.
Sevmediğin bir şeyi hiç göstermeseydin o zaman. Bunu bir zaman olacak ki giymek zorunda kalacaksın yani. Öyle söyleyeyim. Hayır, şu an giymiyor olabilirsin ama o yeleği de giyeceğin zamanlar gelecek. Bu havluyu kullanacak mısın? Kullanacaksın. Hayır, burada çeyizi söylüyoruz ama sen gelinsen bu çeyiz illa oluyor.
Ki benim evimde de hala kullanılıyor.
İlla altınlarımızı takıyoruz. Takmayan gelinlerimiz oluyor ama altınları takıyoruz mesela.
Tabii.
Bu tartışmaya açık bir konu değil yani.
Peki bu evlenmek için gerçekten önemli bir detay mı?
Önemli detay değil ama olması gereken bir şey.
Ya bugünümüzde kültürel olmuş bir şey yani.
Bence olmasaydı da olurdu.
Aynen, geleneksel bir
Önemli bir detay tabii ki.
O zaman bu
detay.
Böyle bir şey söyleyemezsin.
programa katılmayacaktın.
Tabii ki.
Gerçekten bu çeyiz olayında şey değiliz.
Programa katılmak, çeyiz sergisi yapmak değil arkadaşlar.
Neyi sergiliyorsun?
Ben bunun için katılmadım.
Bana bir söyler misin?
Gelin evi, gelin evi olduğu için katıldım ve evimi göstermek için katıldım.
Bu da onun bir parçası.
Evini gösteriyorsun ama çeyiz bizim için çok önemli. Program içinde en önemli şey çeyiz.
Gelinin en büyük parçasıdır bence de çeyiz.
Anladım. Sen çeyizlerine kal hayatım.
Gerçekten öyle.
Sen çok mutlu ol.
Ay hayatım, ben çeyizlerimde zaten kalıyorum. Çok da mutluyum. Emeklerim çok var. Emek olarak da herkesin emeği geçtiği için bunları en iyi şekilde sergilememiz gerektiğini düşünüyorum.
Anladım. Ben de emeklerimi...
Kayınvaliden falan da benim için çok değerli, çok güzel emek vermişler.
Evet, ellerine
Onlar
Aynen, çok güzel şeyler
sağlık.
Ellerine sağlık gerçekten.
yapmışlar.
Çok
Teşekkürler.
hemfikirim bu konuda.
güzel şeyler yapmışlar.
Ellerine sağlık.
Ben de emeklerimi dediğim gibi kendime harcıyorum.
Yoksa
Bu şekilde boşa uğraşmıyorum.
nasıl mesela? Kendini harcıyorum derken?
Kendime katkı yapıyorum ya da kendimle daha fazla ilgileniyorum.
Ne?
Bunlara zaman harcamıyorum. Dediğim gibi bu şekilde bir insan değilim.
Bunlara zaman sen harcamayabilirsin. Hepimiz oturduk bunları yapmadık zaten. Yaptınız mı bayanlar? Yapmadık.
Yani kendim
Yani.
Bunları büyüklerimiz yapıyor.
yapmadım. Benim de hediye.
Bizim de yaşımız geldiğinde belki de kızına, oğluna yapacaksın. Benden hatıra kalsın diye. Bunun için buradayız. Yani bunu da bu özellikle bunu niye koyacağız şeyimize, çeyizimize? Saklamak için. Bunların bir manevi değeri var yani.
Zorla mı sevdireceksin? Çeyizi sevmiyorum işte.
Yok hayatım. Zorla sevdirmeyeceğim. Sadece çeyizi savunan bir gelin olarak buradayım.
Beyza mutfağında bazı şeylerle ilgilenmiyor. <laughs> Aynı şekilde de çeyizlerde de ben seni
<laughs> Burada da ilgilenmiyor.
Aynen, biraz.
alkışlıyorum. Hatta şöyle yapıyorum sana.
Teşekkür ederim.
Ellerine ve emeklerine sağlık çeyizlerinden.
Tebrik ederiz.
Teşekkürler. Çok yoruldum bunları sererken.
Güle güle kullanırsın.
Hanımlar, Beyza'nın çeyizine yorumlarınız bu kadarcık mı?
Evet.
Evet, bu kadarlıktı.
O zaman Beyza'nın sunum masasına geçelim. Bakalım orada da Gamze'nin şapka çıkartacağı bir şeyler var mı görelim.
Görelim birlikte.
Görelim bakalım.